Herkese merhaba, ben Serap Ercan Aydın. Bugün seni güçlendirecek yeni bir seriye başlıyoruz. Hazırsan matın başında buluşalım. Ayakların kalça genişliğinde açık olsun. Ayak parmakların şöyle bir kaldır ve sımsıkı yere doğru yerleşmeye başlasın. Ayak baş parmağın, serçe parmağın, topuğun. Önce bir ayaklarını gözlemlemeye başla her şeyden önce. Ve şimdi yavaş yavaş bacaklarını aktifleştirmeye başla. Bacaklar sımsıkı olsun, bacak kasları. Sanki seni birisi itse düşmeyecekmiş kadar güçlü. Kuyruk sokumu hafifçe içeride, içeriye doğru aldın. Omuzlar geride, el bilekleri dışarıya doğru bakıyor, baş dik. Tadasana duruşunda bir süre kalmaya başlayacağız. Ve derin nefeslerin başlasın burada. Derin uzun nefesler burundan aldığın ve burundan verdiğin nefesler. Ve her bir nefeste zihnin dışarıda, başka zamanlarda, başka yerlerde değil de tam da şu anda burada olsun. Tam da matında, matının başında. Birkaç nefes daha. Burada kalmaya çalış. Nefeslerini daha da derinleştir. Daha da uzat. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken ayaklarını birleştir ve öne doğru katlanmaya başla. Yavaş yavaş katlan öne doğru.
Ellerin belki biraz önde olabilir. Bir tık daha arkaya doğru getirmeye çalışarak, belki de ayak bileklerinden tutarak göğüs kafesini bacaklarına doğru iyice yapıştırmaya çalış. Burada çok esnek olmayabilir bacak kasların. Hafifçe dizlerini bükerek de başını dizine doğru getirebilirsin. Birkaç derin nefes burada iyice derinleşmeye çalışacağız. İyice esnemeye çalışacağız. Göğüs kafesini olabildiğince bacaklarına doğru getir. Ve yavaşça ellerini bas. Sıçra veya adımla aşağı bakan köpeğe doğru. Şimdi de aynı esnemeyi aşağı bakan köpekte yapmaya çalışacağız. Topuklarımı iyice şöyle mata doğru getirmeye çalış. Belki bir dizini büktün, kalçayı belki sağa sola hafifçe devirerek yapabilirsin bunu. Bir süre burada topukları mata doğru getirmeye devam et.
Ve şimdi ayaklarını birleştir. Aşağı bakan köpek duruşunda ayaklarını birleştirerek biraz daha o arka bacak kaslarını esnetmeye başla. Ellerinle de kendini birazcık daha iterek, mata doğru iterek esnemeyi biraz daha derinleştir. Şimdi biraz daha o esnemeyi hissetmeye başlamışsındır. Kalfler, hamstringler yavaş yavaş esniyordur. Son bir derin nefes. Yavaşça sağ adımını ellerinin arasına doğru getir. Sol topuğunu devir ve savaşçı bire doğru yavaş yavaş yükselmeye başla. Dirseklerini büktün. Biraz farklı bir savaşçı bir yapalım. Dirsekleri büktüm. Dizimi doksana kadar indirebiliyorsam indirdim. Beş derin nefes buradayım. Nefes bir, nefes iki, nefes üç, nefes dört, nefes beşin sonunda yavaşça aşağı bakan köpeğe doğru gelmeye çalış tekrar. Aşağı bakan köpeği yine ayaklarımı birleştirerek yapmaya çalışıyorum burada. Göğüs kafesimi birazcık daha mata doğru yakınlaştırmaya çalışarak. Şimdi sol adımını getir ellerinin arasına. Sağ topuğunu içeri doğru devir. Belinden doğrul. Savaşçı bire. Birazcık değişik bir savaşçı bir, dirsekleri tutarak yapıyorum. Ve beş derin nefes burada kalıyorum. Nefes bir. Nefes iki. Bir tık daha arkadaki ayağını geriye doğru götürebilirsin. Tam savaşçı bire oturabilmek için. Nefes üç. Nefes dört. Ve nefes beşin sonunda yavaşça tekrar aşağı bakan köpeğe doğru gelmeye çalış. Ellerin arasına bak, sıçra sumoya doğru. Sumoya yerleştim, dizlerimi büktüm. Eller yerde olabilir burada. Kolları ileriye doğru uzattım. Başım mata doğru çevrildi. Bakışlar matta. Tekrar bas ellerini, sıçra. Aşağı bakan köpek. Tekrar gel ileriye sumo. Kollarını ileriye doğru uzat. Bas ellerini, tekrar sıçra. Aşağı bakan köpeğe. Bir kez daha ileriye doğru gel.
Kollarını uzat. Tekrar bas elleri, sıçra. Aşağı bakan köpek. Hmm. Son bir kez daha sıçra. Öne, sumoya. Kollarını ileriye doğru uzat. İlerini bastın. Aşağı bakan köpeğe doğru yine geldin. Burada bir es verelim. Dizler, bacaklar çok yorulmuş olabilir. Hafifçe şöyle sağa sola çevirmeye başla kalçayı. Ve yavaşça dizlerini yerleştir. Göğüs kafesini yerleştir. Ve yavaşça kobra. Aşağı bakan köpek. Tekrar dizler, göğüs kafesi ve en son çene. Kobra. Aşağı bakan köpek. Bir kez daha dizler, göğüs kafesi ve en son çene. Kobra. Aşağı bakan köpek. Bir kez daha ileriye bak. Sumo'ya doğru sıçra. Şimdi burada bir şey yapacağız. Sumo'ya geldim. Buna bir de nefes ekleyeceğiz. Yani burnumdan güçlü bir şekilde nefesi vereceğim. Kapalabhati yapacağım. Beş kez yapacağım bunu. Kolları ileriye doğru uzattım. Ve beş güçlü nefes için. Bastım ellere, sıçra. Aşağı bakan köpeğe. Harikasın. Bir kez daha hazırsan sıçradın. Sumo'ya geldim. Kolları ileriye doğru uzattım. Ve başladım kapalabhati'ye. Bas elleri, aşağı bakan köpek. Şahane. Bir kez daha hazır mısın? Gel bakalım, sıçra. Kolları ileriye uzattım. Başladım kapalabhati'ye. Sıçra geriye. Hadi son defa. Gel öne. Kolları ileriye uzat. Hazır mısın? Başlayalım. Bas elleri, git geriye. Şaka yaptım. Son bir kez. <laughs> İleriye doğru gel. Kollarını uzat ve başla kapalabhati'ye. Bas ellerini, aşağı bakan köpektesin. Son defa geldik bu arada. Bu sefer gerçekten şaka yapmadım. Gerçekten <laughs> aşağı bakan köpektesin. Bir süre kalmaya çalış. Ve yavaşça sağ adımını ellerinin arasına doğru getirdin. Sağ ayak parmakları ileriyi gösteriyor. Sol ayak parmakları da yine ileriye gösteriyor. Burada piramit duruşuna doğru uzamaya çalışacağım. Önce derin bir nefes al, ileriye doğru bak. Verirken öne doğru katlan. Al nefes, yüksel yarım yol. Ver nefes, öne doğru katlan.
Al nefes, yüksel. Ver nefes, öne doğru katlan. Al nefes, yüksel, yarım yol. Ver nefes, öne doğru katlan. Tekrar al nefes, yüksel, yarım yol. Ver nefes, öne doğru katlan. Bas ellerini, sıçra, bacak değiştir. Sol adım önde, sağ adım geride. Ellerimi yerleştirdim, ileriye doğru bakıyorum. Yarım yol, derin bir nefes aldım. Verirken öne doğru katlandım. Al nefes, yüksel. Ver nefes, katlan. Al nefes, yüksel. Ver nefes, katlan. Al nefes, yüksel. Ver nefes, katlan. Son kez al nefes, yükseldim. Ver nefes, katlandım. Bastım elleri, aşağı bakan köpeğe doğru gelmeye çalışıyorum. Gel buradan plank'e. Plank'te kalmaya çalışacağım bir süre. Derin nefeslerin devam etsin. Kalçayı sık, karnı sık. Ve yavaşça çaturangaya doğru inmeye başla. Yavaş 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 indim. Yukarı bakan köpek, sadece ayak üstleri yerde. Aşağı bakan köpek. Bir kez daha gel bakalım plank'e. Planktesin, kalça, karın sıkı. Eller yeri iyice itiyor. Ve yavaşça chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Bir kez daha. Gel bakalım planke. Derin bir nefes al burada. Verirken chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Bir süre burada kalacağım. Nefeslerimi takip etmeye devam ederken burundan aldığım ve burundan verdiğim nefesleri takibe devam ediyorum. Takip etmeye devam ediyorum. Sağ adımla geldim ellerimin arasına. Sol topuğu devirdim. Ve tekrar savaşçı bire doğru yüksel. Bu sefer göğüs kafesini biraz daha geriye açarak yine farklı bir savaşçı bire doğru yükseldik. Göğüs kafesimi iyice açtım geriye doğru. Dizimi büktüm. Olabildiğince doksana kadar indir. Ve göğüs kafesini iyice aç. Üç derin nefes. Nefes bir. Nefes iki. Nefes üç. Aşağı bakan köpek.
Sol adım geldi tekrar. Savaşçı bir için yerleşti. Yine farklı bir savaşçı bir için kollar geldi yukarıya ve geriye. Üç derin nefes. Nefes bir. Nefes iki. Nefes üç. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al burundan ve ağızdan ver. Tekrar derin bir nefes al. Ağızdan ver. Derin bir nefes al. Son kez. Verirken dizlerini değdir. Başını ileriye doğru getir ve ağızdan nefes ver. Derin bir nefes al. Aşağı bakan köpek. Nefes verirken dizleri yere yerleştirdin. Bakışlar ileride. Ağızdan nefes verdin. Tekrar gittim geriye. Aşağı bakan köpek. Dizleri yerleştir. İleriye doğru bak. Ağızdan nefes ver. Tekrar git geriye. Aşağı bakan köpek. Nefesi ver. Şimdi biraz daha hızlandıracağız bunu. Burunun al, ver, al, ver şeklinde yapacağız. Hazırsan başlayalım. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Burada kal. Başın dönüyor olabilir. Kendini çok güzel hissediyor olabilirsin. Ne hissediyorsan, nasıl duygular varsa sadece orada kalmaya çalış. Şimdi yavaş yavaş kalçanın üzerine oturmaya başla. Hala oradayız. Hala oradaki histeyiz. Birkaç derin nefes. Zihni, nefesi, bedeni sakinleştirmeye çalışacağız.
Şöyle derin bir nefes al. Hiç almadığın kadar derin olsun nefesin. Ve burundan sakince ver. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken ellerinin ve parmaklarının üzerine gel. Ayak parmaklarının plank duruşundasın tekrar. Derin bir nefes al burada. Yavaşça sağ elini ortaya al. Sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Ve şimdi ne yapacağım? Nefesi aldım. Verirken kalçayı yere yerleştireceğim. Tekrar yüksel. Ver nefes, değdir. Tekrar yüksel. Ver nefes, değdir. Son kez yüksel. Ver nefes, değdir. Gel plank. Diğer tarafa. Sol elimi ortaya getirdim. Kalça aktif, karın aktif. Sağ kolu yukarı doğru kaldırdım. Derin bir nefes aldım yukarıda. Verdim nefes, değdirdim. Tekrar yüksel. Ver nefes, değdir. Tekrar yüksel. Ver nefes, değdir. Son kez yüksel. Ver nefes, değdir. Yükseldim, plankteyim. Derin bir nefes al burada. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes al. Verirken dizleri tekrar yere yerleştir. Ağızdan ver. Tekrar plank, derin bir nefesle. Ağızdan ver, dizleri değdir. Tekrar plank. Dizleri değdir, ağızdan nefes ver. Tekrar yüksel. Dizleri değdir. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Derin bir nefes al burada da. İleriye doğru sıçra. Tabii ki sumo. Ama korkma. Nefesle birlikte yapmayacağız bunu. Sadece eller yerde. Omurganın dümdüz ileriye doğru uzanmasına gerek yok. Biraz daha bacaklarda kalacağız bu derste. Birkaç nefes kalmaya çalış. En zor pozda bile veya hayatta da en zor durumda bile kendi cennetini, kendi konfor alanını bulmaya çalış. Poz seni ne kadar zorlasa da o cenneti keşfetmeye çalış.
Derin bir nefes al. Verirken sağ elini ortaya getir. Sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Tekrar sol el yerde, sağ el yukarıda. Tekrar gel ortaya, sağ el yerde, sol el yukarıda. Ortaya gel, sol el yerde, sağ el yukarıda. Ortaya gel, sağ el yerde, sol el yukarıda. Geldin ortaya, iki el de yerde, sıçradın. Aşağı bakan köpeğe. Dizlerin, bacakların çok yorulmuştur muhtemelen. Hafifçe şöyle sağa sola kalçayı devirmeye çalış, dizleri bükerek. Ve dizlerini yere yerleştir. Bir çocuk duruşunu hak ettik bence. Çocuk duruşuna geç. Ve bacaklar rahatlasın. Kollar rahatlasın. Birkaç derin nefes daha buradayım. Ve yavaş yavaş belinden doğruldun. Rahat bir oturuşa doğru geldin. Madem bacaklarımız yoruldu, birazcık da kollarımız yorulsun, öyle değil mi? Niye yapıyoruz Power Yoga adı altındaki derslerimizi? Şimdi bunu birazcık nefeslerle birlikte yapacağız bu çalışmayı. Nasıl bir çalışma yapacağız? Kollarımı kullanacağım. Biraz önce dediğim gibi. Kolları iki yana açıyorum. Kollar ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Tam ortada. Tam ortayı buluyorum. Parmaklar birbirine yapışık. Avuç içleri yere bakıyor. Kollarımı aşağıya doğru indirdiğimde sanki böyle bir kuşmuş ve kanat çırpıyormuş gibi, ama bu kuş kanadı gibi çırpmıyoruz tabii ki. Dümdüz çırpıyoruz. Bu kuş kanadını dümdüz çırpacak. Bunu nasıl yapacak? Nefeslerle birlikte yapacak. Yani burundan verdiğim güçlü nefeslerle yapacağım. Şunu yapacağım yani. Okey. Hazırsan başlayalım. Son kez yaptım. Eller dizlerin üzerine geldi. Burada bir es veriyorum. Çünkü bunu yedi tekrar yapacağım. Derin bir nefes al. Sakince ver. Bedeni sakinleştirmeye çalış. Zihni sakinleştirmeye çalış. Nefeslerini sakinleştirmeye çalış.
Biraz da power yoga çalışırken aslında çaktırmadan da çakraları işliyoruz. Şimdiye kadar yaptığın aslında hep bacaklarla çalıştık, yani köklerle çalıştık. Şimdi biraz daha üst üçgen dediğimiz o çakralar, kalp çakrasıyla birlikte başlayan ve yukarıya doğru giden çakraları şifalandırmaya yönelik de çalışma yapıyoruz aslında. Kollarla yapılan her çalışmalar aslında hem kalp çakrasını hem boğaz çakrasını şifalandırmaya yönelik çalışmalar. Bence artık dinlendin. Bir kez daha yapalım. Derin bir nefes al, sakince ver. Kollarını iki yana aç. Ne yapıyordum? Ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Kollar iki yanda ve bir şeyleri sanki pompalıyormuş gibi ya da belki de bir kuş gibi bir kanat çırpıyor gibi yapmaya başlıyorum. Derin bir nefes al. Yaptım son kez. Eller dizlerin üzerine geldi. Bir kez daha es veriyorum, yani dinleniyorum. Her bir yapışta yirmi bir defa yaptırmaya çalışıyorum. Eğer evde de tek başına sadece bu çalışmayı yapmak istiyorsan yirmi birer kez yapabilirsin. Veya bir buçuk dakika ya da eğer dayanabiliyorsan üç dakika yapabilirsin. Ve üçüncü set için kollarını iki yana getir. Hadi başlayalım. Geldim. Eller dizlerin üzerine geldi. Derin bir nefes al. Sakince ver. Dördüncü set için kolları getir. Eller dizlerin üzerine. Derin bir nefes al. Sakince ver. Beşinci tur için kolları getir. Eller dizlerin üzerine. Şahane. Biliyorum başın dönmeye başladı ama hepsi çok normal. Hadi bakalım bir kez daha. Kollar geldi ve başladım pompalamaya.
Eller dizlerin üzerine. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar getirdim kolları ve başladım pompalamaya. Yavaşça eller dizlerin üzerine geldi. Derin bir nefes al. Bu sefer ağızdan ver. Birkaç derin nefes. Burada kalmaya çalışacağım. Gözlemlemeye çalışacağım. Hem bedeni hem zihni. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken ellerin ve dizlerinin üzerine gel. Muhtemelen dinlenmişsindir yine. Şimdi e, bacaklar kalça genişliğinde açık. Eller de kol genişliğinde, pardon omuz genişliğinde açık olsun. Derin bir nefes aldım. Yukarıya doğru başımı kaldırdım. Belimde bir çukurluk oluşturdum. Nefes verirken sırtımı iyice
Kamburlaştırdım. Çeneyi göğüs kafesine doğru çektim.
Al nefes. Ver nefes. Al nefes, yüksel. Ver nefes. Al nefes, yüksel. Ver nefes. Al nefes, yüksel. Ver nefes. Yavaşça sol kolunu ileriye doğru uzat. Sağ bacağını geriye doğru götür. Ve ayak bileğinden yakala. Göğüs kafesini iyice açmaya çalış. Burada belki ayak bileğin değil de belki kalbinden yakalıyor olabilirsin. Birazcık daha göğüs kafesini açmak, esnetmek için. Üç derin nefes. Buradayım. Nefes bir. Nefes iki. Nefes üçün sonunda el ve ayak değiştiriyorum. Önce sağ elimi ileriye doğru aldım. Sol bacağımı geriye doğru gönderdim. Derin bir nefes al verirken ayak bileğinden ya da kalbinden bir yerden yakala. Göğüs kafesini iyice aç yukarıya doğru. Nefes bir. Nefes iki. Nefes üçün sonunda yavaşça ellerinin ve dizlerinin üzerine geldin. Rahat bir oturuşa doğru gel.
Derin bir nefes al. Sakince verdin. Eller dizlerin üzerinde. Gözler kapalı. Derin bir nefes al. Sakince verirken ellerini göğüs kafesinin tam ortasına yerleştir. Birkaç derin nefes burada kalmaya çalış. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken yavaş yavaş gözlerini açarak pratiğini sonlandır. Namaste.